Birinci etkinlik. Aşağıda verilen ifadelerden doğru olanların yanındaki kutuya D, yanlış olanların yanındaki kutuya Y yazınız. Burada 3'ün sıfırlı permütasyonu verilmiş arkadaşlar. Bunu yaparken şu şekilde yapacağız. 3 faktöriyel bölü 3 eksi 0 gene 3 faktöriyel, bu 1'e eşittir. 3 faktöriyel dediği için bu yanlıştır. 6'nın ikili permütasyonu 6 faktöriyel bölü 6 eksi 2 4 faktöriyel. 6 faktöriyeli 4 faktöriyel çarpı 5 çarpı 6 diye yazarız. Burası 4 faktöriyel. Bunlar sadeleştiğinde 5 kere 6 30 olur. Bu doğru çıktı. N'in birli permütasyonu n faktöriyele eşittir demiş. N doğal sayı için. Bunu şu şekilde yapacağız. N faktöriyel bölü n eksi 1 faktöriyel. Şimdi n faktöriyeli n eksi 1 faktöriyel çarpı n diye yazarız. Burası da n eksi 1 faktöriyel. Bunlar sadeleşir. Geriye n kalır. Bu da görüldüğü gibi yanlış oldu. Şuradan devam edelim. N'in sıfırlı permütasyonu n faktöriyel bölü n eksi 0 yani gene n faktöriyel. Burası 1 olur arkadaşlar. Şurası. Şunu yapalım. Burada da n'in n'li permütasyonu n faktöriyel bölü n eksi n yani 0 faktöriyel. Bu n faktöriyel eşit olur. Dolayısıyla bu eşit değildir. Yani yanlıştır. Şunu yapalım. 4'ün üçlü permütasyonu 4 faktöriyel bölü 4 eksi 3 1 faktöriyel. Bu arkadaşlar 4 faktöriyele eşittir. Yani 24'e. Burası 24. 5'in beşli permütasyonunu bulalım. 5 faktöriyel bölü 5 eksi 5 faktöriyel yani 0 faktöriyel 1. Bu da 5 faktöriyele eşittir. Bu da 120'ye eşittir arkadaşlar. 24 ile de 120'nin toplamı 144 yapar. Bu da yanlış çıktı. 5'in ikili kombinasyonunu yapalım şimdi. Bunu şöyle yapacağız. 5 faktöriyel bölü 5 eksi 2 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. Şimdi 5 faktöriyeli 3 faktöriyel çarpı 4 çarpı 5 diye yazarız. Burası da 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. 2 faktöriyel 2 eşittir. Bunlar sadeleşir. 4 ile 5'in çarpımı 20'dir. 20'yi de 2'ye bölünce 10 buluruz. Bu doğru çıktı. Şimdi şuna bakalım arkadaşlar. Burada n'in birli kombinasyonu, burada da n'in n eksi birli kombinasyonu. Şimdi n'in birli kombinasyonunu şu şekilde yaparız. N faktöriyel bölü n eksi 1 faktöriyel çarpı 1 faktöriyel eşittir. Bu tarafı yapalım şimdi. Burası da n faktöriyel. Şimdi n'den n eksi 1'i çıkardığımızda arkadaşlar 1 faktöriyel olur. Çarpı n eksi 1 faktöriyel. Görüldüğü gibi bunlar birbirine aynı çıktı. Bu doğrudur.
Gelelim buraya. 4'ün sıfırlı kombinasyonu. 4'ün sıfırlı kombinasyonu arkadaşlar 4 faktöriyel bölü 4 eksi 0 4 faktöriyel çarpı 0 faktöriyel olur. Buradan arkadaşlar 1 buluruz. Gelelim buraya 4'ün birlisine. 4'ün birlisi 4 faktöriyel bölü 4 eksi 1 3 faktöriyel çarpı 1 faktöriyel. Bu da 4'e eşit olur. 5'in birli kombinasyonu da arkadaşlar 5 faktöriyel bölü 5 eksi 1 4 faktöriyel çarpı 1 faktöriyel. Bu da 5'e eşit olur. Dolayısıyla 1 artı 4 5'tir. Bu da doğru çıktı. Şuradan devam edelim. N'in sıfırlı kombinasyonu n'e eşittir denmiş. Yapalım arkadaşlar. N faktöriyel bölü n eksi 0 n faktöriyel çarpı 0 faktöriyel. Bu 1'e eşittir görüldüğü gibi. Dolayısıyla bu yanlış çıktı. Şuradan devam edelim. N'in n'li kombinasyonu n faktöriyel bölü n eksi n 0 faktöriyel çarpı n faktöriyel. Bakın bu da yine 1'e eşit çıktı. N yazıldığı için bu da yanlıştır. İkinci etkinlik. A kümesinin elemanları kullanılarak numaralarla verilen soruları harflerle verilen sayılarla eşleştiriniz. 1. 3 basamaklı kaç doğal sayı yazılabilir denmiş. Şimdi arkadaşlar rakamları farklı falan dememiş. Şimdi burada 7 tane eleman var. Başa 6 tane gelir. Çünkü 0 gelemez. Buraya 7 tane gelebilir. Buraya da 7 tane gelebilir. 6, 7 ve 7'yi çarptığımızda 294 buluruz. Görüldüğü gibi bu D ile eşleşmiş oldu. 2. 3 basamaklı kaç tek doğal sayı yazılabilir denmiş. Şimdi tek sayılar arkadaşlar görüldüğü gibi 1, 3 ve 5. Birler basamağına 3 farklı sayı yazılabilir. Şimdi toplam 7 tane sayı vardı. Buraya 6 tane yazılabilir. 0 yazılamaz. Buraya 7 tane yazılabilir. 6, 7 ve 3'ü çarptığımızda arkadaşlar 126 buluruz. Bu da görüldüğü gibi C ile eşleşmiş oldu. Üçüncüyü yapalım şimdi. 3 basamaklı 5'e bölünebilen kaç doğal sayı yazılabilir denmiş. Sayının 5'e bölünebilmesi için birler basamağı 0 ya da 5 olmalıdır. Dolayısıyla birler basamağına 2 farklı sayı yazılabilir. Yüzler basamağına 0 hariç 6 tane sayı yazılabilir. Onlar basamağına da 7 farklı sayı yazılabilir. 6, 7 ve 2'yi çarptığımızda da 84 buluruz. Bu da B ile eşleşmiş oldu. Dördüncüye bakalım şimdi. 3 basamaklı rakamları farklı kaç çift doğal sayı yazılabilir denmiş. Şimdi bunu iki durumda inceleyelim arkadaşlar. Bir 0 ile bitenleri, bir de 2, 4 ve 6 ile bitenleri inceleyelim. Şimdi 0 ile biten, buraya 0'ı yazdık. Bir tane 0 var. Şimdi 0'ın dışında arkadaşlar görüldüğü gibi 6 tane sayı var. Buraya 6'sı da gelebilir. Şimdi rakamları farklı dediği için toplam 7 sayı vardı. 2 tanesini kullandık. Geriye 5 tane de buraya sayı kalmış oldu. 6 ile 5'i çarptığımızda da 30 buluruz. 0 ile biten 30 farklı sayı yazılabilir. Şimdi 2, 4 ve 6 ile biten kaç tane yazılır onu bulalım.
Buraya 3 tane yazılacak arkadaşlar. Bunlar 2, 4 ve 6'dır. Şimdi geriye 6 sayı kaldı. Bir tanesi 0 olduğu için buraya 0 yazamayız. 5 tane sayı yazılabilir. Buraya da arkadaşlar yine 5 farklı sayı yazılabilir. 7 farklı sayı vardı. 2 tanesi azaldığı için. 5, 5 ve 3'ü çarptığımızda da 75 buluruz. Şimdi 30 ile de 75'in toplamı 105'e eşit olur. Dolayısıyla bu F ile eşleşmiş oldu. Beşinciyi yapalım. 600'den küçük rakamları farklı kaç doğal sayı yazılabilir denmiş. Bu soruyu 3 farklı durumda inceleyelim. 1 basamaklı sayılar, 2 basamaklı sayılar ve 3 basamaklı sayılar. Şimdi bir basamaklı 7 tane doğal sayı yazılabilir. 2 basamaklı ise arkadaşlar onlar basamağına 0 gelemeyeceği için 6 tane gelir. Rakamları farklı dediği için buraya da 6 tane gelir. 6 kere 6 36 farklı 2 basamak doğal sayı yazılabilir. 3 basamakları bulalım şimdi. Toplam 7 tane sayımız var. Yüzler basamağına 0 ve 6'yı yazamayız. O zaman buraya 5 tane sayı yazılabilir. Şimdi bir tane azaldı. Buraya 6 tane yazılabilir. Bir tane daha azaldı. Buraya 5 tane yazılabilir. 5, 6 ve 5'i çarptığımızda da 150 buluruz. 150, 36 ve 7'yi topladığımızda da 193 buluruz. Bu da E ile eşleşmiş oldu. Üçüncü etkinlik. Aşağıdaki ifadelerde boşluklara doğru yanıtları yazınız. A şıkkı n-2 faktöriyel artı 14 eksi n faktöriyel ifadesini tanımlı yapan kaç tane doğal sayı vardır denmiş. Şimdi buradaki ifade arkadaşlar şöyle olacak. N-2 büyük eşit 0 olacak. Buradan n büyük eşittir 2 çıkar. Burada da 14 eksi n büyük eşittir 0 olacak. Buradan 14 büyük eşittir n oldu. Yani n sayısı 2'den büyük, 14'ten küçük olacak. Şimdi 2 ile 14 arasında arkadaşlar toplam 13 tane doğal sayı vardır. B şıkkı x ve a birer pozitif tam sayı olmak üzere 40 faktöriyel eşittir 2 üzeri x çarpı a eşitliğinde x yerine kaç tane farklı sayı yazılabilir? Şimdi 40 faktöriyelin içerisinde 2'nin kuvveti kaç tane var? Onu bulmak için 40'ı biz 2'ye böleriz. 40'ı 2'ye böldüğümüzde 20 olur. 20'yi tekrar 2'ye böldüğümüzde 10 olur. 10'u 2'ye böldüğümüzde 5 olur. 5'i 2'ye böldüğümüzde 2 olur. 2'yi de 2'ye böldüğümüzde 1 olur. Buradaki sonuçları toplayalım. 1, 2 daha 3, 5 daha 8, 10 daha 18, 20 daha 38. Arkadaşlar görüldüğü gibi burası 2 üzeri 38 olduğu için buraya 38 tane farklı sayı yazılabilir. C şıkkı 4 mektup 5 posta kutusuna kaç farklı şekilde atılabilir? Şimdi arkadaşlar 4 tane mektup var. Birinci mektup 5 kutunun 5'ine de atılabilir. İkinci mektup da gene 5 kutuya atılabilir. Üçüncü mektup da 5 kutuya atılabilir. Dördüncü mektup da 5 kutuya atılabilir. Dolayısıyla 5 üzeri 4 farklı şekilde atılabilir. D şıkkı 3 farklı matematik ve 4 farklı Türkçe kitabı bir rafa her dersin kitabı yan yana olmak şartıyla kaç farklı şekilde dizilebilir denmiş. Şimdi 3 tane matematik kitabı var. M1, M2, M3 olsun. 4 tane de Türkçe kitabı var. T1, T2, T3, T4 olsun. Şimdi her dersin kitabı yan yana olmak şartıyla. Şimdi matematikler 3 tane. O zaman bunlar kendi aralarında 3 faktöriyel değişik şekilde sıralanır. Türkçeler 4 tane. Bunlar kendi aralarında 4 faktöriyel değişik şekilde sıralanabilir. Bir de son olarak matematikler başta, Türkçeler sonda ya da Türkçeler başta, matematikler sonda olabilir. Yani 2 faktöriyel değişik şekilde yer değiştirebilirler. Bunlar bu kadar farklı şekilde dizilebilirler. Dördüncü soru. Ankara kelimesinin harflerinin yerleri değiştirilerek elde edilecek 6 harfli kaç farklı sıralanış olduğunu bulunuz. Bu tekrarlı permütasyona giriyor. 6 faktöriyel bölü A'dan 3 adet olduğu için 3 faktöriyel diyoruz. Sonra da başka tekrar eden yok arkadaşlar. Bu işlemin sonucunu bulacağız. 6 faktöriyeli 3 faktöriyel çarpı 4 çarpı 5 çarpı 6 diye yazarız. Sonra burası da 3 faktöriyel. 3 faktöriyeller sadeleşir. 4 çarpı 5 20, 6 kere 20 de 120'ye eşittir. Beşinci etkinlik. Matematik kelimesinin harflerinin yerleri değiştirilerek elde edilebilecek 9 harfli sıralanışlardan kaç tanesinin A ile başlayıp İ ile biteceğini bulunuz. A ile başlayıp İ ile bitecekmiş. İlk harfimiz A olacak. Sonra arada 7 tane harf olacak ve İ ile bitecek. Toplam 9 harfli oldu. Şimdi A ile İ'yi çıkardık. Şimdi ortada 7 tane boşluk var. 7 harf nasıl sıralanır onu bulacağız. Bu tekrarlı permütasyona girer. 7 faktöriyel bölü. Şimdi M'ler 2 kez tekrar ettiği için 2 faktöriyel. T'ler de 2 kez tekrar ettiği için 2 faktöriyel. Bu işlemi yapacağız. 7 faktöriyel 1 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 4 çarpı 5 çarpı 6 çarpı 7. 2 faktöriyel 2, 2 faktöriyel 2. Evet, şu ikiler sadeleşsin. Sonra 4 ile de 2 sadeleşti, 2 oldu. Şimdi bunları çarpalım. 3 ile 2'nin çarpımı 6. 5 kere 6 30. 6 kere 30 180. 7 ile de 180'i çarptığımızda arkadaşlar 1260 buluruz. 6. etkinlik. Aşağıdaki şekilde 3'ü D1 doğrusu üzerinde, 5'i D2 doğrusu üzerinde olan 8 nokta verilmiştir. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. A şıkkı, köşeleri bu noktalar üzerinde bulunan kaç farklı üçgen çizilebilir? Şimdi iki farklı durum var. Noktalardan bir tanesi yukarıdan, iki tanesi aşağıdan alınabilir veya iki tanesi yukarıdan, bir tanesi aşağıdan alınabilir. Şimdi yukarıda 3 nokta vardı. Bir tanesini 3'ün birli kombinasyonu olur. İki tanesi alttan alındığında bu da 5'in ikilisi olur. Ya da iki tanesini yukarıdan alacağız. 3'ün ikilisini. Bir tanesini aşağıdan alacağız. 5'in birlisi. Bu işlemi yapacağız. 3'ün birli kombinasyonu arkadaşlar 3'e eşit. 5'in ikili kombinasyonu 5 çarpı 4 bölü 2'den 10'a eşittir. Artı 3'ün ikili kombinasyonu bu gene 3'e eşit oluyor. 5'in birlisi de 5'tir. 3 kere 10 30, 3 kere 5 15. Topladığımızda 45 farklı üçgen çizilebilir. B şıkkı, köşeleri bu noktalar üzerinde bulunan kaç farklı dörtgen çizilebilir? Şimdi burada da şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Dörtgen olabilmesi için iki noktayı yukarıdan, iki noktayı da aşağıdan seçmeliyiz. Çünkü eğer 3 nokta yukarıdan seçersek veya 3 nokta aşağıdan seçersek bu dörtgen olmaz. Şimdi üstteki doğruda 3 nokta vardı. 3'ün ikili kombinasyonu. Aşağıdakinde de 5 nokta vardı. 5'in ikili kombinasyonu. Bunu bulacağız. 3'ün ikilisi 3'e eşit. 5'in ikilisi demin yapmıştık arkadaşlar. 10'a eşit. 3 ile de 10'un çarpımı 30 çıkar. 7. etkinlik. İfadesi x'in azalan kuvvetlerine göre açılıyor. Buna göre aşağıdaki ifadelerden doğru olanların yanındaki kutuya D, yanlış olanların yanındaki kutuya Y yazınız. Sabit terimi baştan 12. terimdir denmiş. Şimdi bu ifadeyi biz açarken şöyle yapacağız arkadaşlar. Bakın burada bir tane katsayı olacak. 15'in buraya işte kaçıncı terim varsa onu yazacağız. Sonra bakın burada x kare var. Sonra burada da arkadaşlar eksi 2 çarpı, şimdi karekök x, x üzeri 1 bölü 2 demektir. Şimdi bunu x üzeri eksi 1 bölü 2 şeklinde yazabiliriz. Şimdi bize 12. terim sabit terim denmiş ya. Bakın şuraya 12 yazarsak o zaman buraya da 3 kalacak. Çünkü bu üstlerin toplamı 15 olacak. Burası da 12 olacak. Şimdi burası x üzeri 6 oldu. Bakın burada da x'in katsayısı görüldüğü gibi eksi 2 üzeri 12 çarpı x üzeri eksi 6 oldu. Dolayısıyla bakın bunlar birbirini götürür ve bu sabit terim olur. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken bir husus var. Şimdi buraya 12 yazdık ya arkadaşlar. Şimdi bu 12. terim olmadı aslında. Bu 13. terim oldu. Çünkü bir de şu var. En baştaki katsayımız 15'in sıfırlısıdır. Bununla başlar. Dolayısıyla buraya 12 yazdığımızda bu 13. terim oluyor. 12. terim olmuyor. Dolayısıyla bu yanlıştır.
Geçelim ikinciye. 6. terimin katsayısı negatif bir tam sayıdır denmiş. Şimdi 6. terim de şu olacak arkadaşlar. 15'in beşlisi olacak. Bu x karenin ve şuradaki eksi 2 çarpı x üzeri eksi 1 bölü 2 vardı ya. Şimdi burası 5 olacak. Burası da 10 olacak. Şimdi bakalım. Burası pozitif bir sayı. Şimdi şurada bakın eksi 2'nin 5. kuvveti var ya. Dolayısıyla burası negatif olur. Dolayısıyla arkadaşlar bu çarpım negatif olur. Bakın bu doğru çıktı. Gelelim buna. İlk terimi x üzeri 30'dur denmiş. İlk terimini şöyle buluruz. 15'in sıfırlısı ve x karenin de 15. kuvveti olur. Burada şu ifadenin de arkadaşlar 0. kuvveti olur. Bu 1'e eşit olduğu için etkisizdir. Şimdi şurada 15'in sıfırlısı 1'e eşittir. Burada da x üzeri 2 kere 15 30 olur. Görüldüğü gibi bu doğru çıktı. Devam edelim şuradan. X'in tam sayı kuvveti olan 7 terim vardır denmiş. Şimdi şurası zaten tam sayı arkadaşlar. Buraya bakacağız. X üzeri 1 bölü 2. X üzeri 1 bölü 2'nin de tam sayı olabilmesi için üssün çift olması lazım. O zaman arkadaşlar 0. kuvvette 2. 4. 6. 8. 10. 12. ve 14. kuvvetlerde tam sayı olur. Bunların adedi de 8 adettir arkadaşlar. Dolayısıyla bu yanlış çıktı. 7 terim vardır diyordu ya. 8 terim olacak. Gelelim buraya. X'in tam sayı kuvveti olmayan 8 terim vardır. Şimdi 8 tanesinde tam sayı ise toplam, şimdi şu üst 15 olduğu için 16 terim var. 16'dan 8'i çıkardığımızda geriye de 8 tane tam sayı olmayan terimi vardır. Bu doğrudur. 8. etkinlik. Aşağıda verilen Pascal üçgeninde boş bırakılan kutulara doğru sayıları yazınız. Şimdi kuralımız şu şekilde gidiyor arkadaşlar. 1 ile 1'in toplamı 2, 1 ile 2'nin toplamı 3. Bakın 2 ile 1'in toplamı 3, 1 ile 3'ün toplamı 4, 3 ile 3 6 yapar, 3 ile 1 4 olur. 1 ile 4'ün toplamı 5, 4 ile 6'nın toplamı 10, 6 ile 4'ün toplamı gene 10, 4 ile 1'in toplamı da 5'tir. Sonra burası 1 ile 5'in toplamı 6, 5 ile 10'un toplamı 15. Burası 10 ile 10'un toplamı 20, 10 ile 5'in toplamı 15, 5 ile 1'in toplamı da 6. Bu şekilde doldurmuş olduk.